Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosunda daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi oyun bayağı bir değişti. Brawl Pass falan yenilenmiş. Ben anlamadım ki her şey değişmiş. Ee, burada etkinlikler falan filan gelmiş. Hemen şunları alayım hızlıca ben arkadaşlar. Bayağı şeyler değişmiş arkadaşlar. Bayağı yani hiç Brawl Stars pek Brawl Stars'a benzemiyor. Öncelikle burada iki tane kostümümüz var. Ee, burada işte kaynak anahtarı falan filan gelmişti. Anahtarlar vardı. İki tane e, Stu ve Gale'in kostümleri var. Ve burada arka tarafa bastığımızda ise basamıyorum şu an. Niye? Niye? Bas ha, tamam. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kaynak anahtarları, kostüm anahtarları, e, karakter anahtarları ve Buffy anahtarları var. Tabi bunların çoğu Brawl Pass Plus'ta var. Ben de Buffy'lerin hepsi olduğu için olmuyor arkadaşlar. Gelecek sezon yine uğra diyor. Şimdi kaynak anahtarı alacağız. Biliyorsunuz burada beleş var. Bir tane kaynak anahtarı aldım. Bunlar zaten öğretiyor. Burada kaynak anahtarı, kasadaki ödülleri aç. Sen seçersin diyor. Ben buradan ne seçeceğim arkadaşlar? beş bin tane mücevher seçeceğim tabii ki. Yanlış basıyormuşum ya. Mücevher burada önemli. Ee, sonra bin tane bedava güç puanı, onu geçelim. Onun dışında burada kasa patlatma diye bir şey gelmiş. Hemen ne olduğuna bir bakmam lazım. Diğer takımın kasasını açmak için bombala. Bombalar kısa süre sonra patlarmış. Buna bir bakacağız. Evil'e mi oynayayım? Ben kim düşük kupalı biriyle oynayayım çünkü bilmiyorum. Ya fark etmez düşük kupa olduğu neyse. Kaiser'a girdim ben. Burada yeni kostümler falan gelmiş. Geçiş ekranları çok güzel. <clears throat> Karşıdaki takım böyle. Düşmanın kasasını bombala, kendi kasanı koru. Ha, öldüm. Nasıl bir şey ya böyle? Ya bombasını bize atmasını mı önleyeceğiz? Aa, bizim kasan ha, hasar almış. Öl. Hadi koş. Bombalama. Atamadım. At onu. At onu Rafael. Rafaelo. Rafaelo. Oo, aldım. Tut onu. Hayır ya. Kasa kasanın canı yok. Aldım onu. Koşmam lazım.
Ya nasıl? Arkadaşlar yüz yirmi beş yüz altmış iki kasanın canları, ben bu haritayı bu arada beğenmedim. Açıkçası çok beğenmedim. Alın onu. Tamam. I. Atamadım. At onu. Yes. Kazandık. Rafaelo yani Ali. Diyelim Ali attı. Evet, iki tane star hediyemizi bedava açıyorum şu anda. Ender tabii ki, başka ne çıkabilirdi. Bu arada havuza kim işedi biz hala bulamadık. Çok gıcıma gidiyor. Ha, bu efsanevi olduğu için üç bin sekiz yüz kredi doğru. Kredi var. Buradan kaos kutusunu, kaos hediyesi. Onu almaya çalışacağım. Onun için biraz görev yapmaya çalışacağım as- aslında arkadaşlar. Ben niye konuşamıyorum bilmiyorum. Ee, savaş topu oynayacağız o zaman. Savaş topu kimle? Yüksek kupalı biriyle girelim biraz. Kimle gelir savaş topu? Jackie ile girilir mi? Yok. Cordelius'la gireceğim ben ya. Karar veremedim. Evet arkadaşlar, siz bu yeni gelen değişiklikleri nasıl buldunuz? Bence bayağı güzel olmuş. Hani bence çok güzel hatta. Brawl Pass'in değişmesi iyi olmuş. Bayağıdır aynı çünkü. Ama Brawl Stars'ta bir şikayetim daha var. Ya niye mega kutuları bir getirdiniz bir daha getirmiyorsunuz arkadaşım ya. Mega kutular çok az geliyor. Hediyelerden falan alabiliyoruz da. Yine de çok az ya bence. Çok az alabiliyoruz böyle. Az değil mi? Çok az bence. Gol yedik bu arada konuşurken. Oo evet. G X Grax atmış arkadaşlar, helal olsun diyorum. Engelledim vuruşunu. Yapma. Aldım onu. Hayır. Gelin. Ver pası. Aldım o pası. Sıkıntı yok. Attım sana. Sen bir seni bir yok etmem lazım.
Sıkıntı yok. Ver bana, ver bana. Ya at onu. Helalsin Paquino. Attı. Maçı bitirdi. yüz kupa kazan diye de me- mega görevimiz varmış. Artı beş de verdi, iyi. Ender. Bizim amacımız Ender değil. dört yüz verdi. Mega kutu. Gördüğünüz gibi mega kutu koymuşlar buraya. Anılarım canlanıyor mega kutu görünce. Bir şey çıkmadı. Piyasa kredi verdi azıcık, o kadar. Şimdi iki yüz kredi ve kaos hediyesi için bir sonraki şeyimiz ne? Hala devam ediyoruz. on beş düşman yok et, savaş topu. Hesaplaşma da var da. Savaş topu daha iyi sanki arkadaşlar. Hani Cordelius'luk. Bir de tek hesaplaşma biraz uzun sürer. Savaş yok etme konusunda da öyle. on kişi var zaten burada. Tekrar yok edince tekrar dirilebiliyor. İyi bence. Adios amigos. Ben seni bir alayım. Tamam. Attı El Primo diye düşünüyorum. Evet. Depletion. Helal olsun diyoruz arkadaşımıza. Atamadık. Kötü oldu. Bayağı kötü oldu. Onun Mike atar umarım. Atamadı. Sıkıntı yok, geldik Mike. Code Mortis. O da beni aldı, ben de onu aldım. Orada o beni yok etmeseydi almıştım ya. Üzgünüm dostum, ne yapabilirim? Aa, aa, aksesuar atamadım. Çok korktum. Ya ultim niye dolmuyor? Ben Cordelius'a kötü oynuyorum, farkındayım şu an. Tamamdır. Bir dakika. Aldım onu. Onu da aldım. Şu an çok kritik şeyler oluyor. Hadi Mike Paşa'yla ulti atmışsın. Ve aferin size ya. Adamlar iyi oynuyor. Şu an hiç tamamlanan görev yok. Biraz düşman yok etmemiz lazım.
Evet, hadi Mike, hadi artık. Mike şu an gelmedi. İkisi de gelmedi ve karşıda yine Mortis var ya. Ama bizde de Mortis var. Arkadaş iyi oynuyormuş Mortis'i de. Öldü. Koşmam lazım şu an benim. Ben niye sürekli rozet ve sprey atıyorum? Şimdi bu konu gerçekten bana da çok sıkıcı geliyor, biliyor musunuz? Ben niye sürekli atıyorum? O kadar bilmiyorum ki. O kadar bilinmezlik ki yani. Hiç bilmiyorum ben. Alıştığım için herhalde otomatikman basıyorum. Onun dışında başka bir sebep yok. Otomatikman basıyorum sürekli. Mesela doğdum şu an. Şöyle bir yapmasam olmayacak. Yapmam gerekiyor yani. Ulti boşa gitti abi. Aa, Mina'ya denk gelmiş. Ben ilerleyeceğim. Bizimkiler burada olabilir. Aga burada kimse yok. Ih, attım ona. Ho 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 ho. Ho ho ho. Takım arkadaşlarım orada. Yok edemeyeceksin. Nasıl? Kötü olmuş bayağı. Kusura bakmayın. Ya nasıl alabilir o beni? Evet, biz bu maçı net yenildik. Evet. En azından düşman yok edebildim mi? Bir kişi mi ya? Bir kişi yok edebilmişiz. Olsun. Bizim takım aynı böyle devam ediyoruz. Ya beni niye sürekli alıyorlar ya? Cordelius'uz diye de dakika bir de alınmaz ki arkadaşlar, bu ne? Ben anlamıyorum ya. Hayır ya. Adamı alsaydım belki bir umut şey yapabilirdik de. Ben bir daha takım arkadaşlarla girmeyeceğim.
Kötü oynamıyorlar ama ya bilmiyorum, şanssızlık oluyor. Kötü oynuyorlarmış, tamam anladım artık. Hayır. Mesela orada sola atlasaydı alırdı. Neyse evet ben bir şöyle çıkayım. Ender'den bir şey vermedi. Tamam, biri yok davet edilecek şu an. Aa, günün sonunda da Chaos Drop veriyormuş. Evet arkadaşlar, ben hızlıca arkada yaptığım size göstermedim. Arkadaşlar emeklerim için aşağıdan iki saniyenizi ayırıp like atıp abone olmanızı isterim yani. Atanlara teşekkürler arkadaşlar. Evet şimdi ben herhalde Chaos Drop'undan Ultra Efsanevi çıkardım. Onu söyleyeyim. Herhalde değil, hatta çıkardım. İlk Ultra çıkaranlardan biriyimdir herhalde. İlk yüze falan girmişimdir. Şey vermişti Brawl Stars yıl dönümü için. Bana Ultra çıktı ve ikiye bölündü herhalde. Kostüm çıkmıştı bir tane. Neyse. Şimdi buradan iki yüz kredimizi aldık. on elmasımızı da aldık ve bir tane Kaos hediyesi. Süper Ender destansı dedi. Gizemli ikili. Efsanevi ikili. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyorsun? Efsanevi. Yıldız gücü verdi. Bir tane de yıldız gücü verdi. Daha bir tane daha var. Onun için iki el daha kazanmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, Kaos hediyesi için son maç. Bunu da kazanırsam Kaos hediyesini alabileceğiz. Kazanamazsam da alabileceğiz de ben size göstermeyeceğim. Evet, adam tekte attı. Aura. Adamın adı iki bin yirmi altı bu arada arkadaşlar. iki bin yirmi altı demişken yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yıla da girdik. Sağlıklı, huzurlu, başarılı, mutlu yılınız olsun arkadaşlar. Yenilik olsun. Evet arkadaşlar, bunu kazanacağımı umarak kasa patlatma girdim. Umarım kazanırız. Evet, şu an Kimber'in de canı yüzde otuz üç nasıl olur? Bizimki nasıl yüzde otuz üç hiç bilmiyorum. Ama şu an bir şey biliyorum, o da ölmemem lazım. Ama öldürmem lazım. Onu neden almadın dostum? Evet. Maç bitti arkadaşlar. Kazandık ve son kaos drop'umuzu açıyoruz. Bence Ender gelecek. Süper Ender. Dörtlü Süper Ender geldi.
İyi bir şeyler çıkmadı biliyorum. Buradan neler var? Star hediyesi. Süper Ender. Süper Ender kaderimiz bizim. Ve bin altın. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Siz etkinlikleri nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.